Amin. Müslümanlar, Kur'an, Kur'an, kurtuluş reçetemiz Kur'an'da Müslümanlar. Bugün dünya Müslümanları izzeti ve şerefi Kur'an'ın yanında aramayı bıraktığı için, Avrupa'yı, Amerika'yı kendisine dost ittikaz ettiği için, Avrupa'yı ve Amerika'yı kendisine dost addettiği için bu sefaletin içerisinde yaşamaktalar. Eğer Müslümanlar Kur'an'la dost olmayı seçsek, eğer Kur'an'a sarılsak, eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a sarılsak, aziz ecdadımız sarıldığında Allah onlara nasıl nimetler lütfettiyse, bize de daha büyük nimetleri Allah lütfedecek, nasip edecektir. Nasıl ki dedemiz Kanuni Viyana kapılarına dayanırken İ'lâ-i kelimetullah diye bir davası vardı. Allah'ın adını yüceltmekti. Şan, şöhret değil, makam, mevki değil, desinler vesaire değildi hedef. Allah'ın adını yüceltmekti. Hazreti Muhammed söz sahibi olsun, Kur'an söz sahibi olsundu gaye. Bize o gayeyi unutturdular. Uyanın Müslümanlar, cihat meydanını terk ettik. Allah bizi sefaletle sınıyor bugün. Cihadı terk eden Müslümanları Allah bugün rezaletle sınıyor. Allah yolunda cihattan vazgeçen Müslümanları Allah-u Teala Hazretleri bugün bu izzetsizlik ve onursuzluk içerisinde bırakmıştır. Müslümanlar uyanmalıdır. Bu işin yegane yolu وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ hakka cihadi. Allah yolunda cihad etmektir. Bu işin yegane yolu cihat meydanını yiğitsiz bırakmamaktır Müslümanlar. Müslümanlar cihat meydanını yiğitsiz bıraktığı için, cihat meydanlarını boş bıraktığı için bugün ehli küfür o meydanda cirit atmaktadır. Araplar diyorlar ki İzâ kânel vâdî khâliyen yekûnü sa'lebu fîhâ vâliya. Meydan boş kaldı mı tilki oranın valisi olurmuş. Yiğitler, İslam'ın yiğitleri cihat meydanını boş bıraktığı için bugün çakallar dünyanın valisi oldular. Amerika dünyanın ağabeyi oldu. İsrail dünyanın kabadayısı oldu. Ama bir gün gelecek Müslümanlar. Uzak bir zaman değil inşallah. Bir gün gelecek. Allah-u Teala Hazretleri Anadolu'nun bu yiğit çocuklarını bir gün silkeleyecek, yeniden Kur'an'la Anadolu'nun evlatları ayağa kalkacaklar. dört yüz küsür sene hizmet ettikleri Kudüs'ün kapısına yine dayanacaklar Allah'ın izniyle.
İnanıyorum ve iman ediyorum. Allah o günü bana gösterir mi bilmiyorum. Kaderimde o kutlu günü görmek var mı bilmiyorum. Ama bu yavrularım görecekler inşallah. Kudüs'ün Kudüs'ün kapısında Yahudi askerinin gölgesini değil, Mehmet'in gölgesini görecekler bu yavrular biiznillahü teala. Ve bir gün ve bir gün Ravza-i Mutahhara'da Mehmet nöbet tutacak yine inşallah. dört yüz küsür sene şerefle hizmetkarı olduğumuz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bizim çocuklarımız yine hizmet edecekler inşallah. İnşallah Müslümanlar. O günü görmek bize nasip olsun inşallah. Cenab-ı Hak o gün için çalışan evlatlar yetiştirmek bize nasip etsin. Allah bizi dert sahibi, dava sahibi etsin. Şu dünyanın şu dünyanın beş para etmez. Şu dünyanın ahiretin yanında laibun ve lehv diyor Kur'an. Oyun ve oyuncaktan ibaret. Hayal gibi, rüya gibi. Şu dünya aldanmadan Müslümanca bir hayat yaşamayı, Allah yolunda razı ve memnun etmek için Kur'an'la bir hayat yaşamayı, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ayak bastığı yere ayak basıp Müslümanca bir hayat yaşamayı Allah bize lütfeylesin. Allah bize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu uğurda son nefese kadar mücadele nasip eylesin. Müslümanlar, dünyadaki en rezil iş davasız yaşamaktır. Dertsiz yaşamaktır. Bize derdimizi, davamızı unutturdular. Yahudiler çocuklarını dertleriyle, davalarıyla yetiştiriyorlar. Hristiyanlar çocuklarını dertleriyle, davalarıyla yetiştiriyorlar. Müslümanlar çocuklarını dünyanın adamı yapmak için çırpınıyorlar. Yahudi evladı dinin adamı olsun diye uğraşıyor. Müslüman evladı dünyanın adamı olsun diye uğraşıyor. Bizi bu hallere düşüren budur Müslümanlar. Evlatlarımız Hazreti Muhammed'in adamı olacak. Evlatlarımız Kur'an'ın adamı olacak. Evlatlarımız Allah'ın adamı olacak. Öyle yetiştireceğiz. Ve öyle yetiştirdiğimiz yavrular bir gün inşallah, bir gün inşallah Londra'nın semalarında Allahu Ekber sadalarını yankılattıracaklar.
Bir gün o yavrular Washington'ın Beyaz Sarayı'nda Allahu Ekber diyecekler. Dünyanın dört bir tarafına zulüm götüren, Müslümanlara kan ve gözyaşı götüren Beyaz Saray'ın minarelerinde, Beyaz Saray'ın damında Allahu Ekber diyecek o çocuklar bir gün. Biiznillahü Teala. Bütün mesele bizim dertlenmemiz Müslümanlar. Bütün mesele bizim gaye edinmemiz. Dinden, Kur'an'dan, Peygamber-i Zişan'dan toplum istiyorlar. Camiden uzak, cemaatten uzak, kitaptan uzak, hocadan uzak, medreseden uzak bir nesil yetişsin istiyorlar. Kardeşlerim, bir adama kızsanız, sevmediğiniz bir adam şunu şuraya koy dese, ona inatla bunu buraya koymaz, alır buraya koyarsınız. Öyle mi? Sevmediğiniz bir adam bir şey yapmanızı istese, o onu istediği için yapmazsınız. İslam'ın düşmanları sizin Kur'an'dan uzak durmanızı istiyorlar. Sizin düşmanlarınız, Allah'ınızın, peygamberinizin düşmanları, kitabınızın düşmanları sizin medreseden uzak durmanızı istiyorlar. Sizin camiden uzak durmanızı istiyorlar. Siz neden onların dediğini yapıyorsunuz? Neden onların sözünü dinliyorsunuz? Düşmanının sözünü dinlemeyen sen, neden Allah'ının düşmanlarının sözünü dinliyorsun? Neden peygamberinin düşmanlarının sözünü dinliyorsun? Rabbi bu tuzağa düşmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Allah'ım, bizi şu fani hayatta senin adamın olarak yaşat, senin adamın olarak öldür Allah'ım. Müslümanlar, dersi burada tamamlayalım inşallah. Allah-u Zülcelal anlatılanlarla önce bana, sonra size amel etmek nasip eylesin. Musa kardeşimiz hanımıyla beraber kırk bir Yasin okumuş. Hayırlı bir evlat sahibi olmak istiyorlarmış. Rabbim cennet